Sevde teyze ne yapıyor Ayşe? Ne yapsın bildiğin işte. Sen ne yapıyorsun? İyiyim, bahçeyle falan.
Buna mı koyacağız?
Getirsene Ayla, ne bekliyor?
Üstüne damlatıyor. Bana mı?
He, üstüne damlat.
Ben becerdim onu da.
Koyma abi.
Koy abla.
Senin tatlılığına bak.
Ayla kaşıklarla damlatayım.
Yavaş yavaş doldur.
Şey alacağım da kaşığı var mı? Kaşık kaşık aldım.
Bana da versene bana. İki tane de kabın koy ha o şeyin güzel kabına. Al.
Ben Banu Çoban. Kadının Gücü, Tokat'ın Gücü kapsamında Tokat Valiliğimizin bütün ilçelerimizde açmış olduğu Almus ilçemize bağlı Almus Kadın Girişim ve Üretim ve İşletme Kooperatifi Başkanı olarak ben seçildim. Temsilen köyümüzde kooperatifimizi yürütmekteyiz. Yöresel ürünlerimizi yapıyoruz. Her türlü ürünü üretmekte bir sıkıntımız yok. Reçelimizden tutun, tatlımıza, baklavamıza, ne bileyim dolmamıza her türlü ürün elimizde yapabildiğimiz şekilde üretmeye çalışıyoruz. Kooperatifimiz 7 kadınla kuruldu. 2020 yılında kuruldu. 2000 yılından bu zamana geldik. Bugünkü sofradaki yemeklerimiz kendi köyümüze ait olan yemeklerimiz de var. Kendi kültürümüze ait Çerkez yemeklerimiz diyelim. Sarı burma tatlımız, hıçınımız, kabınımız, baklalı dolmamız, kendi köyümüze ait olan zeytinyağlı ekşili dolmamız bulunmakta.
Kooperatifimizde hamur işleri yapıyoruz. Konserve tarzı bu reçellerimiz var. Kabak reçellerimiz var. Her türlü hamur işlerini falan yapıyoruz. Kooperatifte çalışmak benim için ve arkadaşlarım için ayrı bir gurur tabii ki. Kadın olaraktan üretmek bizim için farklı bir şey. Önceden evlerimizde yapıyorduk ama şimdi bir bünye, kooperatif bünyesinde çalışmak bizim için daha iyi oluyor tabii ki. Bugünkü şeyimiz baklalı dolma, keşkek, tatlımızı ve diğer ürünleri kendi el emeğimizle yaptık. Her arkadaşımız evinde el becerisine dayanarak ne varsa verdiğimiz görev herkes onu yaptı, aldı, geldi. Burada Menşur ablamızın evinde, bahçesinde ikramda bulunduk.